Argo'da kazara açılan giysinin yaptığı serbest vuruş.
Frikik.
<laughs> Frikik doğru cevap. <laughs> Hay Allah iyiliğinizi versin. Bugün editörümüz şov yapıyor açıkçası. Ee, <laughs> Türkiye bundan sonra böyle diyeceğim. <laughs> Peki altı harfli ikinci kelimemiz şöyle. Ölçülemeyecek kadar çok veya büyük olan, sınırı olmayan.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim efendim. Tükenmez ve ebedi olan. Nedir efendim? Ebedi.
Sonsuz.
Sonsuz doğru cevap. Efendim yedi harfli ilk kelimemiz geliyor. Kendisi e, bakın ekranda nasıl yağ gibi kaydı. Kalbin sürekli olarak kasılıp gevşemesiyle kanın damarlar içinde ve vücutta yer değiştirmesi.
Dolaşım.
Dolaşım doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. üç bin dört yüz puanımız ve iki dakika yirmi beş saniye süremiz var.
Peki.
Sizin aslında yirmi dört harf alma şansınız ve e, dört saniye arttırana kadar e, istediğinizi yapma hakkınız var.
Tamam.
Şimdiden sonrası bakalım nasıl geçecek.
Bakalım.
Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Heykel yapan sanatçı, heykeltıraş. Evet o.
Yontucu.
Ne?
Yontucu.
Yontucu doğru cevap. <laughs> Görünüyor biliyor musunuz? Ağzından görünüyor aslında. O kelimeyi söylüyor içinden. Diyor ki yani Begüm Hanım asla bu olamaz. Ama falan derken ona oradan almak lazım. Efendim sekiz harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Eskiden düzgün adıyla anılan pürüzsüz göstermek veya renk vermek için cilde sürülen yarı sıvı krem.
Eski bir kelime mi?
Hayır efendim. Yanılmıyorsam Fransızca kökenli.
Fondöten.
Fondöten doğru cevap. Buna mesela eskiden düzgün dendiğini ben burada öğrendim.
Şimdi ben de öğrendim.
Evet, altın bileziktir. Yine kelime polislerimize çok teşekkür ediyoruz. Fondöten e, demeyeceğim. Bundan sonra düzgünümü sürer misiniz diyeceğim. Bakalım bana ne yapacak makyöz hanım. Efendim e, sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Kendisi iki kelime ve mastarla bitiyor. Herhangi bir hayvan tarafından yenilmek anlamındaki söz.
Yem olmak.
Yem olmak doğru cevap.
Geçtik dokuz harflilere, inanır mısınız? Bu da iki kelime. Buyursunlar. Kişinin kendine has yaşayışı, yaşama tarzı, kendisini ilgilendiren tutum ve davranışı. Yalnız bu benim nokta noktam. Bu kimseyi ilgilendirmez.
İki kelime miydi?
Evet efendim. Evet o.
Özel hayat.
Ne?
Özel hayat.
Özel hayatı doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz mastarla bitiyor ve e, tek kelime. Buyursunlar. Bir varlığı bir yerde atomlarına ayırarak görünmez hale getirip başka bir yerde tekrar bir bütün olarak ortaya çıkarmak.
Işınlamak.
Işınlamak doğru cevap. Nereden biliyorsunuz? Uzaylı iş, dizileri, serileri takip mi ediyorsunuz? Oradan mı biliyorsunuz diye merak ettim.
Yani inanın nereden bildiğimi bilmiyorum ama hani atomlara parçalayıp bir yerde başka bir şekilde deyince bu dedim olsa olsa ışınlamak.
Ah. <laughs> Işınlamak geldi. Aynen. Çok güzel tarif etmiş editörümüz. Ona bir kez daha helal olsun. Efendim on harflilere geçtik. Ee, ilk kelimemiz iki e, kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor. Buyursunlar. Birbirine veya bir şeye hafifçe değmek, dokunmak.
Temas etmek.
Efendim?
Temas etmek.
Temas etmek doğru cevap.